Selamlar. İyi yayınlar öncelikle. Burada olduğum için çok mutluyum.
Teşekkür ederim. Ben yüksek mi kaldım? <laughs>
Sen pub muhabbeti mi?
Hayır, hayır.
Herhalde eski günleri anmak istedi.
Bak sizinki nasıl iniyor bilmiyorum.
Evet, önemli değil ya, tamam.
Benim hep aynı boyda.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Tamam. İyi.
Hanzade'nin egosu var. Yükseğe çıkmak istiyor.
Evet, her zaman oralara layık.
<laughs>
Ben teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Yani tabii zamansal belli sıkıntılar içerisinde buraya geldiğimi üzülerek söyleyerek ama bir 52 dakikamız falan var. Bu 52 dakikayı çok iyi bir şekilde değerlendireceğimizden şüphem yok.
Oh, güzel.
Nasıl gidiyor her şey?
İyi Allah'a şükür her şey yolunda.
Güzel sezon. Notlarım için teşekkürler. <laughs> İhsan, bir olay var, inanamayacaksın.
Konu?
Konu şu Hakan, 2 saniye onu anlatayım, çok komik oldu. Şimdi Hakan'a soracağım, Ada Konsey'de Hakan'a soracağım. Tam diyeceğim ki SMS olmasaydı çıkar mıydı? Tamam mı?
Heh, süper.
Tam konumuzdu.
Çünkü sen aklıma getirdin, hatırlıyorsun.
Evet.
Yayında söyledin sen, değil mi?
Evet. Yani bir şey Murat abi de söyledi aslında onu yayında.
Tamam. Ben şimdi bunu ben söylesem şimdi biraz ters olacak ya.
Benim söylemediğim bir şey yoksa.
Hakan dedim ki konseyde <laughs> İhsan'ın selamı var.
Haydi.
Ve abartısız anlatıyorum. İhsan çok selam var dedim. Hakan'ı çok severim diye dedim. Hani böyle olayı da yumuşatarak veriyorum. Hakan'ı da çok severim diye de belirttim ki sen dedin zaten. Hakan ben severim diye.
Evet ama hep diyorum.
Evet, hep söylüyorsun. Şöyle bir sorusu var dedim İhsan'ın.
Topu bana atman süper olacağım. Çok iyi.
Sonra dedim ki İhsan diyor ki dedim SMS olmasaydı oyuna çıkmamazlık yapar mıydı?
Güzel bir soru.
Bak şöyle dedim. İhsan'a çok selam. <laughs> İhsan'a çok selam. Konsey bitti, daha da hala sana selam söylüyor. Tamam. O bütün selamların Türkçesini anlayabiliyorsunuz herhalde.
Evet.
Hepimiz ben şu anda RTÜK kuralları çerçevesinde açamıyorum selamları.
Evet. Evet. Bip selamları.
Evet, hepsi selamlar böyle defalarca. İhsan selamlar falan dedi. Açıkladı, onu şimdi söylemeyeyim tabii. Yani ne dediğini de. Onu artık akşama kalsın. Ama yani çıkışta seni arayacak. Hakan, haberin olsun. <laughs> Numara değiştirme de rahat olsun.
İnşallah. Ya, yanlış adres vermişim patron. Ben söyledim onlara.
Ben sizin yayını seyrettim de o konuyu aklımda kalmış, kimin söylediğini unutmuşum.
Evet.
Sen mi söylemiştin?
Ben söyledim.
Ben İhsan diye verdim artık müsaade.
Olsun. Hakan zaten orada diyor çocuk diyor.
Toparla.
Ben diyor konuşsunlar orada diyor. Ne olacak diyor. Çocuk bir şey demiyor bize.
Şöyle bir derin baktım böyle yani. <laughs> Yani o ne olur o bakışa akşam dikkat edin yani. Şöyle derin. Bugün günlerden ne?
Pazartesi.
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 O zaman bugün değil. Tamam.
Salı günü.
Salı günü bakın yani. Tamam. <clears throat> Pazartesi bakın, salı bakın. O bu arada oylama açıyorum bu akşam. Konseyde çünkü konu konuyu açtı. Hangi yarışmacı şimdi ne kadar destekleniyor diye de ben konuyu apar topar girdim, ayıp olmadı değil mi?
Hayır, <laughs> estağfurullah.
Yabancı değilsin.
Dükkan senin. Ne istiyorsan konuş.
Estağfurullah.
Şimdi şey oldu. Dedim ki şimdi SMS sonrası dünyada herkes nasıl Acaba destek alıyor şu anda? Ben merak ediyorum dedim. Nasıl olsa etki de yapmayacak. Hani olağanüstü bir rahatlığımız var bu sene. Biz aslında biraz ürkeyiz bu konuda. Biraz daha böyle oylamaları arttırmamız lazım bence. Çünkü seyircimizin içine girmesi istiyoruz. Seyircimiz bu konularda ne düşünüyor merak ediyoruz. Eskiden kıvranıyorduk, öğrenemiyorduk. Şimdi istediğini sor, devam et. Ondan sonra içeri haber gitsen olur, gitmesen olur değil mi? O da önemli değil. Yarışmacılara bu açıklamayı düşünmüyorum çok da ben merak ediyorum. Hani hangi yarışmacı acaba SMS olsaydı kaç oy alır? Merak ediyor musunuz?
Hı hı, bayağı.
Çok.
Siz de diyorsunuz değil mi?
Herhalde abi.
Hani hızlandırılmış çekim oylaması gibi bir şey mesela.
Kesinlikle.
Bunu bu akşam yapıyoruz işte.
Şeyde mi? Instagram'ında mı?
Evet.
Ha.
Bu akşam yapıyoruz.
Peki sistemi nasıl yapacaksınız?
Bu akşam yapıyoruz.
Salı yapıyoruz. Salı yapıyoruz.
Seviyorsun, sevmiyorsun gibi mi?
Bravo. Onu düşündüm.
O şey çok önemli çünkü. <laughs> Evet.
Bravo.
Evet, hayır olmasın.
Şimdi mesela Ogeday'la ilgili oylama yaptık şimdi egolu mu değil mi diye. Şimdi oradaki yüzde aslında pozitif yüzde çok yüksek. Baktığınız zaman aslında hani Ogeday'ın destekçisinin çok olduğunu görüyorum ben orada.
Hı hı.
Ha.
Çünkü diğer, tabii diğer herkes yani
Konuyu anladın sen. Sen de anladın.
Antiler de evet hayır.
25 yarışmacı var, 24'ünde
Aynen.
Evet.
ters oy kullanabilir yani.
O çok Ogeday egolu mu sorusu yanlış bir soru oldu aslında. Bence hani öyle sorarsan bütün antiler yapıştıracak.
Kesinlikle.
Onun da formülünü bulduk Hanzade. Nasıl bulduk söyle bakayım.
Merak ediyorum.
Instagram'da antileri devreye sokmayacak oylama şekli. Gelirken yolda buldum. Ama sizden bir check edeceğim. Eğer bu konuda sıkıntı varsa öyle yapmayalım.
Tek merak ettiğim şey onun önüne nasıl geçeceğinizdi ama bende bir cevap oluşmamıştı. Hep evet hayır.
Nasıl geçerdin?
Sadece evet seçeneği koyardınız.
Ne demek o?
Yani sadece destekleyenlerin işaretleyebileceği bir seçenek koyup böyle bir
Nasıl o?
Öyle bir şey yok ama seçenekler var ama o da 10.
Sen Instagram'a bir yazı yaz istersen konuda.
Şeyi
yok hayır bir böyle bir hayır bir işaretleme
Çok anket yapmamışsın Instagram'da.
Sen Instagram var mı senin?
var ya. Var da çok aktif kullanmıyorum.
Onun farkındayım.
Sosyal medyada çok aktif.
Sen evet.
yani mesela şimdi Ogeday'ı sevmeyen bir insan Ogeday'ın rakibine mi atar diyorsun?
Hayır hayır şöyle olur şimdi.
Çoktan seçmeni yapabilir.
Ogeday'ı destekliyor musunuz dediğim zaman bütün antiler desteklemiyorum diye basacağı için Ogeday'ın desteğini bulamazsın.
Tamam.
Yani mesela Hakancılar
Yüzde olarak çıkacak ya.
Pardon söyle, onu bilsek üniversiteyi bitirdik.
sevmiyorum'a basacak.
Nereden bilelim şimdi biz onu?
Ama seyircilerimiz bunun çok farkında.
Ben çözdüm.
Sayısal kaç kişi evet.
Çözdüm abi. Yine yanlış anlamayın. Instagram'daki en cahil benim grupta. Furkan daha cahilmiş pardon. Yani Furkan'ın hesaba katmamıştım. O kör cahilmiş. Ben cahil.
Ben de o kadar iyi değilim.
Sen de fena evet, o mediumsun. Senin bulamaman skandal.
Ama daha yeni düşünüyorum.
Tamam vakit kaybetmeyelim.
Günde 12 story ile geçiyorsun Hanzade, evet.
Az vaktimiz var. Evet. <laughs> Öyle mi?
Fena değilim. 8, 10.
Ben seni takip ediyor muyum?
Etmiyorsunuz Acun Bey.
Yemin et.
Vallahi yemin ederim.
Tamam edeceğim.
Eğlenceli bir hesap.
Evet.
Peki o zaman şimdi ben bilmediğim için bir soru daha soracağım. Ankette maksimum kaç seçenek koyabiliyorsunuz?
İşte orada tıkanıyorum ben.
Bütün yarışmacıların ismini
4
Sen zorlama. Sen çok uzaklardasın. Sen bak Fizan'dasın şu an. Sen oradan gelemezsin.
gelmeye çalışıyorum şu an.
Zorlama. Bulamazsın abi, bulamazsın. Şeyi yetmez. Zeka var, malzeme yetersiz.
Verim yok.
Bulamazsın. Ben hemen çözdüm.
veriyor.
Söyleyeyim mi? Hepsini post koyacağım.
Hı hı.
Kim daha çok like alırsa.
Mükemmel. Ama ben story olarak düşündüğüm için bu cevabı bulamadım. Sizin Instagram'ınız evet.
Tamam yaratıcı olacaksın. Tamam sonuçta Instagram story olarak düşün.
<laughs> Tamam, bravo. Mükemmel. 0.
Düşünme story olarak.
Aynen.
Tebrik ederim.
Tebrik ediyorum. Gerçekten
İyi, beğendim.
Beğendin mi?
hiçbir adaletsizliğe
İnanılmaz.
Evet.
yol açmıyor.
Gökhan'ın da kahkahası geldi oradan.
Post koyuyorum.
Mükemmel.
İnanılmaz.
Post koyuyorum. Ondan sonra like olayında çünkü anti like yapamıyorsun.
Evet. Tabii.
Kimin like'ı daha fazlaysa o o kadar oy almış olacak.
Süper.
Mükemmel.
Evet.
Çok iyi.
Fakat bunun anonsunu atmayı unuttum.
Buradan atalım abi.
Buradan söyleyeyim.
Yani genelde izlenen programlarda anons yapmayı tercih ediyorum.
Ya <laughs> bir dakika.
Aa, şimdi olmadı.
Çok ayıp.
Patron bu olmadı şimdi bak.
Hayır şu.
Hakkımızı vermedim, bu olmadı.
Hayır bir şey hayır şunu demek istiyorum.
Evet.
İnsanlar şu anda işte. Muratçım öyle düşün. Sizin şehriniz...
Vallahi nerede, uzayda olsa da bizi izlerler.
Hayır tamam ama yani öyle bir konu var.
Acun abi insanlar şu an işteyse biz niye buradayız şu an peki?
Gece.
İnsanların büyük kısmı işte diyelim. Şu anda evde kalan değerli seyircilerimiz sizinle muhatap. Maalesef demeyeceğim.
Şöyle bak, biz
<laughs> Ne yazık ki.
Hayır.
gececiydik ya.
Evet.
Gecede ortalığı kasıp kavuruyorduk.
Hocam cumartesi gecesi gelin.
Gündüze geldik, gündüzde kasıp kavurmuyoruz ama yine kavuruyoruz.
Hayır ben bir şey gayet memnunum. Bu abartılı söylüyorum.
Evet.
Zaten memnun olmasam saat değişmez miydi?
Tabii.
Aynen.
Süper mutluyum.
Sağ ol.
Hani saat diliminizde çok güzel sonuçlar. Artı her şey yolunda. Sadece şunu söyleyeceğim. Hani mass volume ister böyle bir anons ya. Burada tabii ki söylememizin mutlaka faydası vardır.
Evet.
Duyanlar duymayanlar söyler ama onun yerine şöyle bir formül de var ya şimdi. <laughs> Story'e daha mantıklı olarak story'e bir yazı yazacağız. Story'de diyeceğiz ki post olarak beğendiğinizi like edebilirsiniz diyeceğiz.
Evet.
Böylece ben story'e yönlendirmiş olacağım. Story'de post'a yönlendirecek.
Postlar ne kadar kalacak?
Bir saat.
Bir saat.
Yani aynı oylama gibi. SMS oylaması gibi. Bir saat kalsın bitsin. Orada anlayalım hep beraber. Hem seyirciler de şeffaf anlayabilir.
Kesinlikle.
Düşünsene.
Peki patron, hepimiz acaba kim birinci gelir şeklinde bir sorar mısın bize mesela? Kim gelebilir? Fikirlerimizi.
Fikirleri sorarım. Hadi ilk beşi en beğeni, evet.
En çok beğeni alacak mı? Damla diyorum. Ama onun tabii biraz da internet dünyasındaki fan gruplarıyla da alakası var.
Şimdi böyle bir etken de var Acun abi.
Batuhan ya da Damla, evet.
Yalnız ben bunu da söylemek isterim yani.
Bir tık SMS'ten yine de aynı yerde değiliz.
Yani şimdi
Hayır bu zaten SMS alakalı ben katılıyorum.
Evet.
Ya bu oylamayı çok kale almayalım.
Evet.
Çünkü bu oylama Murat şey değil.
yani mesela gerçekten SMS açılsa daha
Evet.
Ya anneannem de SMS
net bir
Hayır, bu
atıyor mesela o zaman.
istatistik yani.
sosyal medyada kim daha çok seviliyor gibi bir şey çıkartıyor
Evet
Evet, aynen.
ortaya.
şimdi Acun abi bir
Doğru.
Çünkü anneannem
Buna ben katılıyorum.
kere de SMS açma yani öyle bir şey olabilir mi?
de SMS atıyor.
Bir kerelik yani ama yarışmayı etkilemeyecek gibi bir şey hakkı, öyle bir şey hakkımız var mı bilmiyorum ama yani hani
Ya olabilir. Ona bakalım.
o zaman gerçek istatistikleri alırız çünkü.
Ya.
Evet, hayır, çok o kadar da olayın içine girme gerek yok. Çok da merak etmeyelim. Biz yani neyin peşindeyiz derler.
Hafif bir merak giderme gibi bir şey.
Ya ben bunu tadında alırız.
Ya şu an fikirler geldi bana ama akşam ofise saklıyorum. Burada söylemeyeyim.
Çünkü işin sosyal medya kısmı, şimdi sosyal medyada çok önde olan yarışmacılar var ama gerçekten sosyal medya benim gibi kullanmayı bilmeyen ama Survivor izleyen
Gerçekten gel.
Ama
Yok katılmıyorum.
birçok insan var.
O çok önemli değil ya.
SMS'i de bir kere açarsan onu devamlı açman gerekecek. O da işin şeye gider.
Hayır hayır, etkileyecek bir SMS değil ya. Etkileyecek bir SMS değil yani.
Merak gidermek için sadece.
Yani
Merak gidermek için sadece bir kerelik.
SMS üzerinden belki SMS üzerinden ödül koyarız.
Yani belli bir yaş grubunun üstünde.
Aynen.
heh, aynen
Mesela
Ucunda bir şey olan bir SMS olur diyecektim de demeyeyim dedim ben şimdi.
abi, aynen evet abi, öyle bir şey olabilir.
Tamam, o zaman oylamayı iptal mi ediyoruz?
güzel bir brainstorming oldu.
Yani bence hani Acun abi eğer bu işe giriyorsak tam nokta aynen abi.
Tam girelim ha. Büyük girelim.
Evet, girelim.
Büyük
Bence de girelim.
Ay
girelim abi.
Evet
Büyük girelim
evet abi çok mesela
hocam lütfen.
yani.
diyelim ki şurada çok güzel bir ödül var ama bu ödül için 4 kişi yarışacak. Bu 4 kişi de seyirci seçecek mesela.
Evet.
Şu an hemen hızlı hızlı uydurdum bir şey.
Aynen.
Bana çok mantıklı geldi.
Bence de.
Seyircimiz ama tabii burada şöyle bir konu var. Tamam.
Hani yarışmanın da şeyini etkilemiyor. Sadece ödül olarak etkiliyor.
Şöyle yarışmacılar şimdi duyarsa mesela ileride SMS de etkilenecek deyince hepsi sakinleşir.
Bravo. Mükemmel. Ya çok güzel ya.
Nasıl?
Bunu sona saklayalım.
Hayır.
Bu bir şey bizim Acun Medya toplantısına döndü burası. Bu konuyu geçiyoruz abi.
Biraz sohbet edelim.
Tamam.
Aşırı doğru.
Ama şöyle tamam
Bravo, bravo, bravo.
Hazır bir şey bulmuşuz.
ama o zaman da
Adam diyecek ki ben SMS o yemeği yemedim kardeşim. Ondan sonra bundan sonra biraz o zaman yap.
Şey yaptıklarının hiçbirini yapamazlar.
Tamam.
tamam ama orada da Acun abiye yakışan olacak.
Ama bir kereliğine mahsus.
Son dakika, son dakika hiç kimsenin haberi olmadan küt diye bir anda başlatıyorum.
Hayır.
Hiç
Hayır, Murat'ınkine de yeni bir fikirle geliyorum.
Zamanlama söylenmiş.
Biz bunu yapalım diyelim, SMS yapalım ama yarışmacıların hayatı etkilemesin. Sonucu bilmesinler.
Heh.
Heh,
En temizi bu.
O da olur.
bilmesinler tabii ki. Bilmez.
Tamam, onu yaparız.
Onları yani biz
Onu yaparız. Onu bir yere bağlayalım. SMS yollayanlar arasında çekiliş yapalım.
Ödül kalksın o zaman.
Bari SMS yollayan seyircilerimiz mutlu olsun.
Bu seyircinin kendi içinde bir yarışması gibi olsun.
Domineye götürelim onları filan mesela.
Aynen. Evet.
Evet.
Tamam.
Mesela.
Hadi çabuk çabuk. Hızlı hızlı konularımıza gelelim.
abi konu Survivor zaten güzel bir konudayız bence şu anda.
Başlayalım.